Herkese merhabalar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere theraband egzersizimiz var. Evet, daha önce bunu yapmıştık omuz için, daha dik bir omuz için yapmıştık. Bu sefer skapula dediğimiz kürek kemiği bölgesi için yapacağız. Kürek kemiği çok önemli çünkü bunun arkası, yanı, önü bizim postürümüzle çok ilişkili. Aynı zamanda kol ve omuz kaslarımızla da bir bütün. O yüzden ben bugün biraz daha skapula çevresi, kürek kemiği çevresine yönelik 6 hareket yapacağım. Hemen başlıyorum. Therabandımızı aldık. Karın kaslarımız içeride güzel, doğal bir duruş içerisindeyiz ve ilk hareketimiz kürek kemiklerini geriye alarak başlayacak. O yüzden therabandımızı aldık. Belimizin arkasından birazcık daha yukarıdan geçirdik, gerdirdik ve dirseklerimi gövdeme tam kapatıyorum. Burada kollarınız, elleriniz 90 derecelik bir açıda olsun. Omuzlarınız aşağıda, karın kaslarınız içeride. Şimdi dirseklerimi gövdemden ayırmadan kollarımı yana açmaya çalışıyorum. Ve şimdi ilk başta dirsek açılmaya çalışacaktır. Siz yaptıkça onu daha gövdeye yakın hissettirin. Ve ikincisi en önemlisi omuz aşağıya ve geriye. İşte sonuna kadar. Hisset, dirsek yakın, omuz aşağıda ve geriye. Şimdiden sırtımdaki kürek kemiklerinin birbirine yaklaştığını hissettiğinizi görür gibiyim. O yüzden devam ediyoruz. 6 tane daha. Toplamda bir 20 tane yapın bunu arkadaşlar. 20 tane yaptıysanız eğer biraz ortada kal. Şimdi buradan kısa preslerle sıkıştırıyoruz. Dirsek mümkün oldukça yakın, kürek kemiği birbirine yakın, omuzlar arkada, sonuna kadar postürü düzelt, sırtı dikleştir, kifoza karşı savaş aç. Hiç kamburluk yok. 3, 2, 1. 15 tane de bunu yaptıktan sonra omuzlarımızı biraz ısıtmayla başladık. Şimdi ikinci hareket. Lastiği aldık. Birazcık daha kapalı tutuyoruz. Omuzlardan bir minik kapalı düşünebilirsiniz. Omuzlarımız yine aşağıda. Bileklerimi hiç zorlamıyorum. Ve şimdi yavaşça yana açıyorum. Süper. Ve yavaşça tam kapatma artık. Artık tam geriye dönmeden yarıdan itibaren yapıyorum. Burada kollar yukarı kalkmak isteyecek. Hayır. Aşağıda. Aç. Kontrollü geri gel. Aç. Kontrollü geri gel. Artık bu lastiği nasıl kullandığımızı biliyorsunuz. Çok hızlı kullanmak yok. O yüzden açtın. Kontrollü yapıyorsun. Omuzlarınız yandı. 20 tane yaptıktan sonra açın ve burada kalın. Nananım. Yanıyoruz. Yanmaya devam ediyoruz. Şimdi buradan tekrar dışarıya pres.
Omuzlar hiç kalkmıyor, boyun çok rahat. İyice omuzlar ölüyor. Yana, geniş, düzgün bir omuz kavşağı. 3, 2, 1. Dinlen ve gel. Oh, şahane. Hissedin. Buralar böyle içeriye doğru döner zamanla. Uyurken, çanta taşırken hep böyle içeriye doğru alıyoruz. Ama bu hareket sayesinde daha dik duracaklar. O yüzden 20 tane açtık. Bir 15 tane kısa pres yapın. Şahane olacak. Devam ediyorum hemen. Tabii ki omuzları yana açtıktan sonra birazcık da alt kısmını aşağıya bastırmamız lazım. Az önceki mesafeye göre birazcık daha fazla. Kollarımı kaldırdım yukarıya. Omuz yine aşağıda. Şimdi dirseklerimi gövdeme en yakın şekilde kapatmaya çalışıp tekrar kaldırıyorum. Hissedin lastiğinizi gergin olsun ve başla. Şimdi burada aşağıya omuzlar ve dirsekler de gövdeye yakın. Devam edin. Hiç yorulmak yok değil mi? 10 tane daha yapıyorsunuz. Toplamda 20 tane yapacağız. Kendinizi iyi hissedin. 20 tane yaptığında kal, hisset ve yukarı. Dördüncü hareket. Lastiği hafif gevşettim. Şimdi avuç içlerim yere bakıyor, omuzlar aşağıya. Minik esnet, aşağıya. Minik esnet, aşağıya bastır. Burada omuzlarınız şurada çok aşağıya inmiyor. O yüzden biraz daha buralara kadar indirin. Hissedin onu. Omuzlar aşağıda. Harika. Omuzumuzun önü, yanı ve aşağısı iyicene çalışsın. Çok da yukarı kalkıpmaya gerek yok. Şu mesafe güzel. Aşağıya bastır, hafif esnet. Bastır, esnet. 20 tane bunu yaptıktan sonra yavaşça, yumuşakça lastiğimi bırakıyorum. Dördüncü hareketi bitirdik. Şimdi beşinci hareket yine kürek kemikleri için ve ön kolumuza da iyi gelecek. Yavaşça dirseklerimi büktüm. Lastik göğüs hizasında. Çok yukarı kaldırıp boynunuzu sıkıştırmayın. Aşağıda olması her zaman daha iyi. Sanki dirseklerim şimdi bir masanın üstünde. Hiç inmeyecek. Ona dikkat. Şimdi tek kolumu yavaşça yana açıyorum. Ve yine dirseğime dikkat ederek kapatıyorum. 10 tane. Süper. Kendinizi kontrollü hissettiğinizde kendinize olan güveniniz artacak. Hissedin bunu. 10 tane yaptık. Açtın, dirseğe dikkat. 10 tane yaptıktan sonra 10 tane de sol. Artık bu beklerken yanıyor. Sola devam. 10 tane de o açtı. Eşit çalıştıktan sonra zor olan kısım geliyor beraber. Ve hala dirseklerimi koruyup omuzlarımı aşağıya bastırdığım için omuzumun artık önü, yanı, arkası her yanı yanıyor. Ve bunu iyicene hissedin. Dayanın. Son hareket artık. 6. hareket. Ve son 10 tane de yaptıktan sonra yavaşça bırak. Artık istesen de omuzun öne gelmeyecek. Aşağıda boynun, omuz yapın artık çok daha güzel. Evet, theraband egzersizleriyle devam edeceğim. O yüzden yorumlarınızı yazın.
Ne istiyorsunuz? Nasıl gidiyor? Hareketler nasıl? Paylaşın benimle. Videoyu da beğendiyseniz paylaşın ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.